Olmadı sevdiğim. Bizimkisi pasta bir yalnızlık avuçlarımda. Ardımda bir yürek yükü rüzgar bıraktım hep. Ne zaman seni sevmeye kalkışsam, çoğaldıkça çoğaldı ayrılıklarım. Şimdi söyle, ayrılık vaktiyse eğer, duvarda dönen yelkovandaki saat gibi vururum yüreğime yalnızlıkları. Ölümse boynumuza yazılan kader. Razıyım, sallandırsınlar beni bir seher vaktinde dar ağacında. Her gecenin güneşle gelen o ilk ışığı parlaklığı varsa, elbet gidenin de bir gün mutlaka dönüşü olacaktır deyip sabrediyorum. Aslında farkındayım. Gelen bir şey katmaz artık bana. Gidenin de hiçbir şey eksiltmediği gibi. Gel ya da gelme be kadın. Artık benim için bir şey fark etmez. Çünkü ben uğruna ödediğin bedellerin sayısını bile unuttum be kadın. Ben hep hayatında mutluluğa gölge düşüren oldum. Senin gözünde. Halbuki sana verdiğim mutluluğu hak etmeyecek kadar karaktersizdin sen. Gittin. Bıraktın beni acılarımla bu koca şehirde bir başıma. Şimdi bir mevsim değil, koca bir hayat girdi aramıza. Ulaşılması imkansız iki ada gibi. Biliyorum, ne sen dönebilirsin artık, ne de ben kapıyı açabilirim sana. Aslında çok şey kaybettik severken. Mesela gözyaşlarımızı, gururumuzu, güvenmeyi, gülmeyi, inancımızı, umudumuzu. Ama en kötüsü de neydi biliyor musun? Severken sevilmemeyi, kazanmayı çok istedik be kadın. Çok istedik be kadın. Çok istedik, çok istedik be kadın.